Arkadaşlar. Oo, bir de tırmansana, bir de göster bize. Nereye kayboldu arkadaşlar? Yiğit'i gören var mı? Saklandın mı sen bizden?
Evet.
Nereye biniyorsun sen? Bir de tırman bakalım şuradan yukarıdan kay bize bir de. Bakın arkadaşlar şimdi nasıl çıkacak? Anam düştü. Çıkamadı da. Hadi bir, iki, üç çabuk. Hadi çık bakalım ne kadar zamanla çıkacaksın. Çık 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 hadi bakalım. Bakın arkadaşlar ne kadar hızlı çıkıyor ya. Tırmandı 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 tırmandı. Şimdi oradan yandan gelecek, kayacak. Bakın bakın şimdi geliyor. Şimdi geliyor geliyor geliyor. Evet. Oo. Kaydı evet Yiğit kaydı. Evet anneciğim. Ay düştü, yürüyemedi ya. <laughs> Bay bay yapıyor arkadaşlar size. Bay.